Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Müzik. Ah, hi. Music. Ortadaki jeneratörden mi başlayalım diyorsun? Bence bu yaşlı amca. Ya da piramit kafa. <gasps> Ay ne kadar iyi olmuş. Thank you, thank you, thank you for... Hayır ya, space'e bastım, bunu bana yapma ya. Gerçekten, gerçekten bu oyundan hiç hoşlanmıyorum bazen ya. Hiç hoşlanmıyorum. Ah. Thank you. Thank you for killing me. En azından adam slug'la şey yapmıyor, tanımlamıyor. İnanılmaz. Oo, Sloppy Butcher almış. Ah, map. Aa, bu ne? Aa, yanan totem sandım, değilmişim. Niye? Yalnız bu şapkamla da her yerden görünürüm ha. Aa, Nia'nın peşinde. Bıraktığımda patlatıyor. İnanmıyorum. Bu perk'ümü aldın dede. Ben gideyim de kendimi birilerine hilleteyim ya. Hiçbir şey yapamadım oyunda. İkinci map, ikinci map, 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 map. Ya bu...
Nereye gittiler? Bunu açtılarsa şuraya. Aa. Can you hear me please? Wow. Wow. Okay. Biz de kendi kendimize tatlı tatlı takılırız. Oh. Şöyle ben bir rahat rahat bir heal'leyeyim. <sighs> Demek ki bu iki arkadaşımız ı-ı, zahmet bile etmediler. Bunlar üç takım arkadaşı olabilir bu arada. Bütün oyun şurada köşede dönüyor. Oh. Fenerli olduğu için hepsi. Onu bıraksa şimdi yere, öbürünün peşine gitse. Yalnız o Hex e, Face Camp'e yazık biliyor musunuz? Çünkü adam sekiz yüz saat boyunca peşinde gezdirdi herkes gerçekten. Neyse. Günü kurtaran Betül yine geliyor. Gitsek mi oradan? Gidecek mi sen be? Ya eleman ölecek ha. Great. Oo. Ne kadar boş bir oyun oldu değil mi şu anda? Bunlar kesin takım arkadaşı ha. Ya sen de orada yerde durup da bir heal'ini fullesen acaba olabilir mi böyle bir şey? Harika. Muazzam. Ay. Koş. Harika.
Şu an çok boş bir oyun oynuyorum. Köşeye gidip bunlar ölene kadar beklemem lazım ha. Ay kızım ya, öf. Hillenme denen bir şey yok ki. Hepsi tek tek de ölüyor. Neyse ben jeneratör yapayım ya gerçekten. Bunun sonu yok yani. Bu klasik bir üç fenerli arkadaşın hikayesi. Aa, üçü de kalktı. Kolay gelsin. E, üçünün de peşinde değil. Yapacak bir şey yok. O orada kamp yapacak zaten. Aa, barbekü and chili'si var bu adamın. Ya da Tinkerer'ı var. Kamp da yapmıyor ha. E alın adamı. Almıyorlar, jeneratör yapıyorlar. Ha. Hmm, dikkatini çekmişiz. Dönecek mi dersiniz? Ah iyi.
Ee, nerede bu adam? Gel kız gel. Gel seni... Ha, ne oldu? Hillemiyordun ama beni sen. İşte böyle arkadaşlar. Ekip arkadaşlarınızla hilleyin. Tamam, kancanın altında hillemeyin ama hilleyin. O jeneratör ne güzel az kalmıştı yahu. Nia nerede ki acaba? Hmm. Bu açık mı? Açık. Okey. Aa, kurt yok, kurtaramamış. Şurada bir jeneratör. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Aa, evin üstünde var jeneratör. Onu yapabilirim. Öps. Aa, işte bu kötü oldu. Aa, aldı. Bunun üstünde bir jeneratör olması lazım. Onu bulalım. Aha, burada. Eğer biraz sabrederlerse şu jeneratörü yaparım. Taurus Silver'ın alması lazım onu. Adam öldürüyor mu kendini? Çok hızlı gidiyor süresi sanki.
Ay yok artık. Aa, kaybettik adamı. Sorry. Riske girmedim açıkçası. Çünkü çok zaman kaybettirdiler ya. Gerçi beni alan da oydu biliyor musun kancadan? Heal mi istiyorsun? Ne istiyorsun? <gasps> Ay şaka gibi ya, adamın karşısına çıktım guys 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 guys. Neyse öbürleri kurtuldu en azından. Oh, okey ben giderim o zaman. Fine. Biri orada, öbürü kapı nerede? Canım sağ olsun. <laughs> Quick and Quiet vardı ya. Aslında atlayıp öyle yapsaydım iyi olurdu. Dedim bir şansımı deneyeyim, ne olacak yani. Ha, nasıl gelmezler. Oo, yukarıda heal'leniyor ha. Acele ettim. Ee, sandık açıyor. Aa, geliyor. Aa, thank you. Merci beaucoup. Nerede ki? <gasps> Özür dilerim. I am so so sorry. Ya çekil. Ama niye ben? Baby'si. E buralar hep gitmiş. Ne yapıyorsun? Oh. Okay, bye. Açtınız mı kapıyı? Harika. Ay, cehennemin dibinde resmen.
Ben kendimi hillemeden gitmem. Bu hili bırakmam. Adam bir de tunnel'ladı ha. İyi kaçtı. Onu kurtarmam lazım. Uzağa götürecek. Yapma. Ya üf, yapma şu pisliği ya. Yapma ne olur, bırak bırak bırak. Ya al işte beni, onu sen serbest bırak ya. Çok leş oynadın. Gerçekten çok leş oynadın ya. Neyse ben en azından elimi geleni yaptım. Çok kötü oynadı. Kamp yaptı. Slug yaptı. Tunnel yaptı. Yani. Sonuçta bu oyunda kaçmakta ne var ki? İstesem kaçardım. Da mesele kaçmak değil yani. Bir tane bile palet indirmemişim. O adam kırk altı bin almış. Ama Turkish baby girl. <laughs> Ah. No, it's okay dedi bilmiyorum ama.
Neyse, öbürüne laf edecektim de hadi. Michaela for President demiş. The last moment chain. Ya üf, sanki kurtulma şansım vardı da. Ne oldu ki ona, ben anlamadım. Şey, e, guys, good luck in the next. Ya bir de böyle var ha. Mesela kamplıyor, sluglıyor, tunnel'lıyor. Öbürleri için de sorun. Bazı survivor'lar için bu hiç sıkıntı değil. Diyor ki mesela ka- katil sonuçta ne yapacak diyor. Yani tabii ki yapacak diyor. İşte ben öyle düşünmüyorum. Ben kamplamadan, sluglamadan, tunnel'lamadan zaten üstün gücü var katilin. Öldürebileceğini düşünüyorum. Onlar için de sıkıntı değil. Herhalde Steam profilime bakmış ki Taurus Silver. Turkish olduğumu anlamış. <laughs> Ben Turkish. <laughs> Neyse. Yani takım e, işte katil. Hmm. Eğer siz de izleyip keyif aldıysanız ne mutlu bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.